Kendine iyi bak, bugün biraz üzgünüm. Her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana.
Cause I am the warrior, and you better know it. I am the samurai, and I'm taking it over. Yeah, I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Dine mir dine jin babu kıyamete.
Çek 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 çek.
Bir gün dedeme dokunmatik telefon aldım. Torunlarından biri telefona Clash of Clans'ı yüklemiş. Otururken bildirim gelmiş. Köyünüze saldırı düzenliyorlar diye. Adam heyecanla apar topar ilk uçağa atlayıp köye gitti.
スタンド使い。スタンド使い。
ああ、いかんぞしかい。
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam, bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya la. Keşke para isteseydim.
Abi ya sana bir şey soracağım ya. Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi?
13 tane kaldı.
Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı?
Geriye 13 meybuz bir de ceset kaldı.